Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Ozmo yumurtası açacağız. Kinder ama parçalanmış bir şekilde bulunmuş. Bir de bunun adını bilmediğim süper kahraman yumurtaları. Ee, <laughs> evet. İlk önce hangisinden başlayalım? Şu ezilmişten başlayalım. Evet. Şöyle zaten kırılmış. Bakalım hangi oyuncak çıkacak. Umarım erkek oyuncağı falan çıkmaz. Açamıyorum bu arada. <laughs> Evet, açabilsem bir iyi olacak. Ben açıp geleyim bunu. Benim açtım arkadaşlar şu şekilde. Bize bir tane araba gibi bir şey çıktı. Böyle traktör müdür? Bir şey midir? Böyle. Şu şekilde yapacağız. Neyse, ben bunu hemen şöyle elimde yapıp geleyim. Bir dakika, şu çok güzel bir şey vardır. Şu an arkadaşlar elimde böyle. Şimdi bu yapıp geleyim. Evet, şu an şöyle bir oyuncak çıktı. Şöyle kepçeyi arıyoruz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şuradan şu çikolatayı alacağım. Çok beğendim.
Erkek oyuncağı değil mi o?
<laughs> Evet ama ne yapalım? Bu sürpriz.
Kepçe. Gerçi bazı kız çocukları da kepçeleri seviyorlar.
Şöyle o zaman şöyle hangisine başlayalım? Hangisini açayım anne?
Hangisiyle? Ozmo ile başlayalım.
Tamam.
Çikolatandan yiyebilir miyim?
Tamam ya, sen de. Opa mısın nesin?
Bakayım. Yani.
Şu gülen yüzü çok seviyorum ve e, bu gülen yüzü şurada da var.
Aa evet.
Arkadaşlar şurada da var. Ben beğeniyorum. Şöyle. Açmak zor oluyor yalnız arkadaşlar. Kolay böyle açıldığına bakmayın.
Çikolatasından yiyebilir miyim?
Yani hepsinin çikolatasını.
<laughs> Allah.
<laughs>
Ama çok güzel duruyormuş ya. Çikolatası daha mı parlak ne?
Bak, ağlak surat.
Gülüyor sanki. Allah'ım suratını versene.
Ha, ben de yiyeceğim biraz.
Zevkle yemek istiyorum. Allah'ım Allah'ım çok tatlı görünüyor.
Şimdi oyuncağına bakalım. <clears throat>
Bundan da tır çıkıyormuş. <laughs>
Ay, araba çıktı arkadaşlar ya.
Araba. Yaklaştık yani.
Ama niye sürekli erkek şeyi çıkıyor?
Kamyonet çıktı. Niye erkek şeyi?
Bundan kız erkek çıkıyor.
Yani bunları kızlar da almıyor mu? Demek ki Doğa.
Hı hı.
Bundan sonra almıyorsun. Evet. Bence almayalım. <laughs>
<laughs> Ama arkadaşlar için her şeyi alırım.
Hmm. Ha, arkadaşların için alabilirsin. Ama hep erkek şey mi?
<laughs>
Çıkacak kamyonet. Bir de aldığında tır, kamyon. Galeri yaparız artık.
Arkadaşlar <laughs> burada çok kibar. Kamera arkasında ne oldu? <laughs> Bilmiyorsunuz. Bu çekiyor.
Hmm, çok güzel.
<laughs> on beş kere çektik resmen.
Ee, nasıl yapacağız?
Neyse çözümüm. Şunu şöyle yapsana anne.
Kağıdına bakabilir miyim?
Bak. Bu arada biz bunu ayrıca sipariş ver, sipariş verdik arkadaşlar. Şurada Ozmo'nun bir tane şifresi var. Onu çözebilen. Çözebilsen. Bu çikolatalar kaliteli, güzel çikolatalar. Bu kalmış. Evet.
Alt parçası var.
Parçası varmış. <laughs> Bu çikolatalar bu arada annem biraz önce dediğim gibi kaliteli.
Yavaş koy. Allah Allah. Doğacığım bunlar geçmiyor bile.
Ya ben bundan böyle
Vallahi geçmiyor bile.
ben bundan böyle şeker tarzı bir şey çıkacağını düşünüyorum. Ben hiç açmadım.
Bence onu açalım. Nasıl olsa bir kamyonet yani.
Hı. Şuradan arkadaşlar açma yeri var. Hopsa. Şuradan açalım. Evet, şu an şuradan. Oha.
Yavaş yavaş.
Şöyle dediğim gibi. Şöyle arkadaşlar çok güzel. Şöyle, evet, sıkı,
Sticker mı? Sticker.
sticker. Şöyle bir tane kahraman şeyi çıktı böyle.
Hmm, Superman.
Çıkartılan. Hemen bunu da benim birazdan göstereceğim ve bir sürü şey.
Şimdi bu Superman, bu Batman. Ben bunu tanımıyorum. Bu ne? Sen tanıyor musun?
Ben de tanımam. Şöyle bir tane dövme çıktı. Duvara yapıştırılan bir tane şey. Bir şey. Şöyle bir tane böyle olan. Bir de el, bir de lollipop çıktı arkadaşlar.
Aa, Spider-Man de çıkmış.
Yani lollipop.
Spider-Man'i seviyorum ben.
Lollipop. Ben Batman'i. Yok, şunu seviyorum. Süper.
Superman.
Süper ama sen benden daha iyi biliyorsun he.
Ee, bizim çocukluğumuzun kahramanları bunlar. Ne zannediyordunuz? Bizim çocukluğumuzda yok mu zannediyorsunuz?
Evet.
Ya.
Çocuklarınıza fotoğraf makinesi bile yoktu.
Allah, daha güzelleri de vardı biliyor musun? Mesela ben Şeker Kız Candy'yi çok severdim.
Şöyle. Şöyle şu şekilde bakalım.
Aa, bir tane de dövme bu galiba.
Evet, dövme ama yapmayalım bence. Şimdi.
Çöpleri alayım istiyorsan.
Hı hı.
Evet.
Bunu e, <laughs> erkek şeyi. Ben bunu Mert'e falan veririm.
Bu arada böyle bir şey.
Hani.
Gene, gene erkek şeyi çıktı be Doğa ya.
Ya hep erkek çıkıyor yani.
Ha bir de pembe yani.
<laughs>
Allah Allah. Bir tek şeker var.
Kolalı bence. Bu sticker'ı ben beğendim yani.
Allah'tan şu sticker. Sticker'ı beğendim. Ben de beğendim.
Ama sırtındaki üstündekiler de erkek bu arada. Ama kıza benziyorlar.
Yo, yani sevimli.
Hı hı.
Sevimli, o kullanabilirsin.
Ama ağızları yok.
Sanıyorum biz çizeceğiz.
Bilmiyorum ki, bence biz çizmiyoruz ama güzel. Bak bunun da ağzı yok. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yumurtalarımızı beğendiyseniz ee, şey kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu arada çoğunluğu oyuncakların erkek oyuncak çıktı. Ee, ama olsun, tatlılardı, güzellerdi. Bu deneyimi de yaşamış olduk. Demek ki bunlardan bir daha alınmayacakmış. Çünkü motor falan çıkıyor bakın. Yani de şöyle şeyler çıktı bana. Bundan da şöyle şeyler çıktı. Bunu beğendim ama bunu alabilirim. Neyse, çok lafı uzatmadan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.